Hoş geldiniz.
Evet değerli misafirlerimiz, değerli Evyaba Köyü halkı, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sizinle burada birlikte olmak benim için gerçekten bir onur, bir gurur meselesi. Öncelikle sizle beraber olmama vesile olan değerli Emrah Binici'ye, sonrasında değerli Federasyon Başkanımız Murat Tokat'a çok çok teşekkürler ediyorum. Evet, türkümüz de. Evet, sazlarımızı da ayarlayalım, onun sonrasında devam edeceğiz diyorum. Evet, kim var bu akşam? Erbaa komple burada mı? Evyaba burada mı? Alkışlarla hissedelim. Oy oy oy, ne güzel, kurban olurum. Sizle beraber olmak gerçekten güzel. Değerli Federasyon Başkanım, değerli dernek başkanlarım, hepiniz buradasınız. Ve sizden rica ediyorum, gerçekten söylüyorum. Ben albüm çalışmalarındayım. Nisan'da albümüm çıkacak inşallah. Tüm köylerden, tüm köy halklarından, iş adamlarından ve değerli dernek başkanlarından her zaman destek bekliyorum. Vereceğiz mi? Teşekkür ederim. Sağ olun. Hele, hele, hele. Dokunmayın bana, halım çok nice. Dokunmayın bana lele, halım çok nice. Ne hallara koydun Kör olasıca ecel olup kefen kefen biçtin ömrüme. Ataşlarda yanıp kül olasıca, kara topraklarda yanılasıca. Nereden çıktın soysuz benim karşıma? Çaresiz dertlerin hele açtın başıma. Kadersiz yazdırın mezar taşıma. Kara topraklarda yanılasıca. Nereden çıktın soygun benim karşıma? Çaresiz dertlerin hele açtın başıma. Kadersiz yazdırın mezar taşıma. Kara topraklarda yanılasıca. Hele hele hele. Var mı benden daha bahtı karalı? Var mı benden daha lele bahtı karalı? Can evimden vurdu yıkılasıca. Ecel olup kefen kefen biçtin ömrüme. Ataşlarda yanıp kül olasıca, kara topraklarda yanılasıca. Nereden çıktın soysuz benim karşıma? Çaresiz dertleriyle açtın başıma. Kimsesiz yazdırın Mezar taşıma, kara topraklarda yanılasıca. Nereden çıktın soyga benim karşıma? Çaresiz dertlerinle açtın başıma. Kadersiz yazdırın mezar taşıma, kara topraklarda yanılasıca. Teşekkür ederim efendim, sağ olun, var olun. Evet, yine güzel bir ellikle devam edelim. Bir ellik yapalım. Son parçam, bütün ellikçileri şöyle ortaya alabilir miyim? Herkesi, bütün Erbaa'yı. Hep beraber ellik yapalım. Ellikçileri alabilir miyim? Lütfen hep beraber. Hele, hele, hele. Aha, aha, ellik çektim yoruldum, ellik çektim yoruldum. Güzel sana darıldım, gülüm sana darıldım. Ben elliğin içinden, ben Erbaa'nın içinden bir güzele vuruldum, bir güzele vuruldum. Öyledir yar öyledir, aşk adamı söyledir. Almış yar yar yanına, hem çalar hem oynadı. Haydi Erbaa elleri göreyim hep beraber. Vay vay vay. Tokatlıyım tokatlı, tokatlıyım tokatlı. 60'tır bir plakası, 60'tır bir plakası. Tokat'tan bir yar sevdim, Erbaa'dan bir yar sevdim. Baldan şekerden tatlı, baldan şekerden tatlı. Hele hele hele. Gençler ellik başına, sürme de çekmiş kaşına. Hop birileri bir geri, Erbaa çeker elli. Allah Allah.
Anahtarın bağını da çal beline beline de, çal beline beline. Ben gurbete gidiyorum da kal yerime yerime de, kal yerime yerime. Anahtarın bağını da salla sevdiğim salla da, salla sevdiğim salla. Ben askere gidiyorum da ağla sevdiğim ağla da, ağla sevdiğim ağla. Ben gurbete gidiyorum da ağla sevdiğim ağla da, ağla sevdiğim ağla. Evet, tempo diyoruz hep beraber. Hele hele hele, hadi Erballar coşku. Vay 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 vay. Oy kara kız kara kız, duramıyorum yalnız. Akşam görüşemezsek beni bir yollara kız. Yarın görüşemezsek telefonda ara kız. Hele hele hele. Kara kızın saçları oynar omuz başları. Çok seviyorum ama vermiyor kardeşleri. Çok seviyorum ama vermiyor kardeşleri. Oy kara kız kara kız, duramıyorum yalnız. Akşam görüşemezsek beni bir yol ara kız. Yarın görüşemezsek telefonda ara kız. Değirmenin taşını kim bağlamış başını? Ayrılanlar kavuşmaz, sil gözünün yaşını. Ayrılanlar kavuşmaz, sil gözünün yaşını. Oy nereye nereye, haydi taşlı dereye. Taş masalar kuruldu, halkın gide geçmeye. Evet değerli Erbalılar, tekrar tekrar hepinize iyi eğlenceler, iyi akşamlar diliyorum. Bize ayrılan sürede bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Değerli Federasyon Başkanım, özellikle sonrasında diğer dernek başkanlarıma ve sonrasında Emrah Binici'ye çok çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun katıldığınız için.
Yapacak bir şey yok işte. Tellal başımız da maşallah yani bir tane Erbaalı.
Alayım ben. Alkışlarla uğurluyoruz Leyla Barut'u.
Şimdi stüdyoda olduğumuz için bu şekilde, çünkü programı da yetiştirmemiz lazım. Şimdi çok kısa bir tanıtıcı reklamımız var stüdyomuzda olan. Ardından illüzyon gösterimiz var. Onun ardından da sanatçımızı alacağız. Evet, kısa bir tanıtıcı reklam diyoruz.
Bozkırlardan, yaylalardan, kıyılardan, ovalardan, derelerden, tepelerden, Anadolu'dan geldik. Yaylalarda yiğitlerin harman oldu, güzellerin cilvelenip kısmet buldu. Anaların yüreğinin yanık oldu, Anadolu'dan geldik.
Efendim Doğan, hoş geldin.
Hoş bulduk Emrah Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Şimdi bal gibi insanların karşısında güzel bir balı mı anlatacağız?
Güzel bir balı anlatacağız. Öncelikle tabii ki derneğimize, öncelikle tabii ki başkanlarımıza da hoş geldin demek istiyorum. Derneğinize de hayırlı olsun tekrar tekrar. Tekrar tekrar biz de Bal Grup ailesi olarak herkese derneğinizi tekrar tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Şimdi bu hayra istinaden önce balın özelliklerini anlatıp bu dernek...
Balın özelliklerini hiç anlatmayalım. Herkes balımızı biliyor. 20 yıllık kaliteli, köklü, ödüllü, tecrübeli bir firmadan bahsediyoruz burada. Bal Grup ailesi olarak her zaman için Ekin TV izleyenlerinin sofralarına gerçek karakovan balını gönderme çabasındaydık.
Evet.
Yıllar boyu. Ve bugün de bir kampanyamız olacak. İsteyene petek, isteyene de karakovan süzme balından göndereceğiz. Şöyle istiyorsanız bir açalım. Şöyle güzel bir bal gerçekten almışım. Daha yeni görüyorum ben de bu balı.
Böyle değil mi?
Şöyle görmüş olduğunuz gibi eğer arkadaşlarım şu anda yakın çekim olarak alabiliyorlarsa dolgunluğu ve içerisindeki süzme balın o ne kadar böyle hani dışa sarktığını zaten buradan akışkanlığından görebiliyoruz.
Evet.
Hiçbir şekilde arıcının dahi müdahalesi olmadan direkt sofranıza gelen bir karakovan balından bahsediyoruz burada. Normal şartlar altında 1 kilogram karakovan balı 100 lira değerinde. İsteyen petek alıyor, mumsuz petek. Bizzat arının yapmış olduğu petek balından, bizzat arının yapmış olduğu çıta balından alıyorlar ve ağızlarında tam anlamıyla lokum gibi eriyor.
Evet. Şimdi Doğan, şimdi burada bulunanlar hepsi benim hemşehrilerim. Ben de Erbaalıyım biliyorsun da.
Doğrudur.
Şimdi derneğin açılış gecesi, başkanlarımız var, misafirlerimiz var.
Evet. Evet.
Bu geceye uygun bir kampanya yaparsan biz ona göre ekran başında izleyenlerin...
Polenimizle de birlikte geldik.